Tony Stark'ın ardında bıraktığı miras hala tartışılırken Marvel şimdi yeni bir dahiyi sahneye sürdü. Riri Williams. Black Panther Wakanda Forever filminde ilk kez gördüğümüz bu karakter şimdi 6 bölümlük dizisiyle merkezde. Ironheart ilk 3 bölümüyle yayında. Marvel bu kez kahramanlık hikayesine, gençlik sancılarını, kimlik arayışını, kayıpları ve teknolojik dehayı ekliyor. Peki dizi gerçekten izlemeye değer mi yoksa MCU'nun bir sonraki unutulacak halkası mı? Herkese selam. Bu videoda Ironheart'ın ilk 3 bölümünü konuşacağız. Yanlış bilmiyorsam önümüzdeki çarşambada kalan 3 bölümü yayınlanacak. Ona da belki ayrı bir video çekeriz. Çünkü bence bu dizinin anlatacağı ya da ileride kullanabilecek bazı potansiyel hikayeleri var. Ama önceliğimiz şu anda yayınlanan bu 3 bölüm ve dizinin bize ne anlatmaya çalıştığı, bunu ne kadar başarabildiği ve tabii ki de Riri Williams. Videoya geçmeden şu anda ekranda kanala katıl abonesi olan kişileri görüyorsunuz. Kanala bu desteği verdiğiniz için size de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. O zaman gelin artık şu Ironheart neymiş ne değilmiş bir konuşalım. Robert Downey Jr.'ın Doctor Doom olarak geri dönmesiyle birlikte Tony Stark'ın varlığı ölmüş olsa bile her yerde hissediliyor. Riri karakteri de özellikle çizgi romanlar baz alındığında birçok yönden Tony'ye benziyor. Ben açıkçası Ironheart'ı çok detaylı bir şekilde çizgi romanlarda okumadım. Belki bir veya iki kere denk gelmişimdir. Ama dizide gördüğümüz Riri ile çizgi romanda okuduğumuz Riri arasında şu anda dağlar kadar fark var. Riri Williams'ı Dominic Thorne canlandırıyor. Bence çok doğru bir casting olmuş. Ancak karakterin yazımında bazı sorunlar var. Tek umudum dizi bittiğinde, yani son 3 bölümünde yayınlandığında Riri'nin bizim çizgi romanlarda bildiğimiz haline, yani gerçekten bir yan sanayi Tony Stark gibi bildiğimiz karakterine evrilir. Çünkü Riri birazcık Tony'nin mirasını devam ettiren kişi olarak gözüküyor. Zaten dizinin ilk bölümünden itibaren de Riri hem Tony Stark'ın mirasını sürdürmek hem de kendi açısından insanların güvenliğini sağlamak üzerine, ki Tony'nin de en başından beri yapmak istediği buydu. Bu konuda bir gelgitleri var. Zaten dizide şu anda bir suç örgütüne <laughs> karışmış durumda. Oraya da geleceğiz. Doğru şeyi yapmaya çalışırken tam tersi bir yola batmış durumda. Ama öncelikle gelelim en başa. Biliyorsunuz ki Riri'yi biz Black Panther Wakanda filminde görmüştük ve dizinin başında da bize verildiği üzere Riri, Tony'nin Civil War filminde bahsettiği MIT bursunu alan bir öğrenci. Bu bahsettiğimiz MIT bursunu ben zaten Ironheart fragmanı incelemesinde, daha doğrusu tepkisinde birazcık bahsetmiştim. Hatta yine bu videoda değineceğimiz dizide bize gösterilen ve o videoda bahsettiğim birçok konu var. Yine yakaladı bir şeyleri. Bu bahsettiğimiz MIT bursunu Tony tıpkı kendi gibi dahi olan, teknoloji alanında kendini geliştirmek isteyen veya fikirlerini geliştirmek isteyen öğrencilere hem ekipman sağlıyor hem yaptıkları projelerden hiçbir şekilde masraf çıkmamasını sağlıyor. Yani masrafların tamamını aslında Stark Vakfı karşılıyor şu anda. Riri de bu öğrencilerden biri. Ama biz dizinin ilk bölümünde, hatta ilk sahnesinde görüyoruz ki Riri MIT'den <laughs> kovuluyor ve sonrasında Chicago'ya annesinin yanına dönüyor. İşte burada aslında Riri'nin tam olarak hikayesi başlıyor diyebiliriz. Çünkü biz burada Riri'nin geçmişine dair bazı bilgiler edinmeye başlıyoruz. Onun hayatının bizim için de dizinin yan Karakterlerini tanımış oluyoruz. Ve en önemlisi yaşadığı bazı travmatik anların daha şu an tam açılmadı oralar ama ufak ufak bize verilmeye başlandı ve Riri'nin neden bazı seçimleri yaptığını muhtemelen kalan 3 bölümde daha detaylıca öğreneceğiz. Bu travmatik geçmişlerden biri de aslında en yakın arkadaşı olan Natalie'nin ölümü. Şimdi fragmanda zaten Natalie'yi görmüştük. Ben de fragman tepkisinde demiştim ki spoiler sayılır mı bilmiyorum ama çizgi romanda Natalie ölüyordu ve Riri de kendine bir yapay zeka oluşturuyordu. Tıpkı Tony'nin kendisine Jarvis'i yapması gibi. Bu yapay zekaya da Natalie adını veriyordu ve yapay zeka birebir arkadaşına benziyor. Onun kendi karakteristik özelliklerine sahip vesaire vesaire. Dizide de aslında tam olarak bununla başladık. Riri kendine bir yapay zeka yaptı ve bu yapay zeka ölen en yakın arkadaşının birebir neredeyse kopyası. Sanırım bu dizide en çok Natalie'ye bayıldım. Yani oyuncusu, diyalogları, çok eğlenceli bir karakter. Aslında altında yatan dramatik, böyle travmatik bir hikaye de var. Çünkü biz Natalie'nin tam olarak nasıl öldürüldüğünü öğrendik ama hala bazı şeyler çözümlenmiş değil. Chicago'da ayrıca bizim için çok önemli bir karakter olan Parker Robbins karakteriyle tanıştık. Kendisi The Hood olarak karşımıza çıkıyor. The Hood karakterini de dizide Anthony Ramos hayat veriyor. Yine fragman tepkisinde bu karakterin biraz orijininden bahsetmiştim ama bu videoda da yer vermek istiyorum. Çünkü Hood gerçekten çok ilginç bir karakter ve büyüyle de bir bağlantısı var. Çoğu kişinin Mephisto beklediğini, bunun üzerine teoriler oluşturduğunu biliyorum. Ben tepki videosunda da söylemiştim. Mephisto'nun bu dizide harcanmasını asla istemem. Ki Mephisto'yu da kullanacaklarını sanmıyorum. Yani çizgi romanlar özellikle bağlı kalırlarsa Mephisto'yu şu an görmeyeceğiz gibi geliyor. Mephisto'yu görebileceğimiz en doğru an sanırım WandaVision ve daha sonrasında Doctor Strange 2 idi. Hiçbirinde kullanmadılar. Şimdi ortalık karışmış, Doomsday geliyorken bilmiyorum, Mephisto işini bence ertelemiştir Marvel diye düşünüyorum. Şimdi Riri'nin The Hood'la olan ilişkisine geçmeden önce biraz The Hood karakterinden bahsetmek istiyorum. The Hood aslında zenginlerden haz etmeyen, annesine destek sağlamak için dolandırıcılık yapan, <laughs> hırsızlık yapan bir karakter. Bir gece bir soygun sırasında kapşonlu birini öldürüyor, vuruyor ve vurduğu kişinin aslında iblis olduğunu fark ediyor. Çünkü üzerinde bir pelerin var ve bir de bir çift ayakkabı var. Parker bunları çalıyor. Şaşırdık mı? Yanlış hatırlamıyorsam ayakkabı da böyle çizme gibi bir şeydi. Şimdi bu pelerin ve çizme ona görünmezliktir. Havada yürüme, yani bir nevi uçma gibi düşünebilirsiniz. Gibi gibi çeşitli özellikler kazandırıyordu. Ama sonuçta bu eşyalar bir iblise ait. Dolayısıyla Parker zamanla kendisinin daha karanlık bir şeyin içerisinde olduğunu öğreniyordu. Eşyaların da sahip olduğu ve kullanan kişiye verdiği güçler de büyünün karanlık tarafından geliyor. Tıpkı Dormammu gibi düşünebilirsiniz. Hafızam beni yanıltıyor olabilir ama yanlış hatırlamıyorsam bu iblisin adı Nisanti gibi bir şeydi. Siz bu eşyaları alıp kullanmaya başladığınızda bir nevi iblisle anlaşma yapmış oluyorsunuz. Parker'ın da başına gelen bu. Dizide de böyle çok ufak bize verildi. Yani biz Parker'ın o eşyaları, pelerini vesaire kullandıkça sırtında belirli yaralar oluştuğunu gördük. Bunu bilen, bu olayı muhtemelen iblisin ya da işte pelerinin nereden geldiğini bilen tek kişi de Parker'ın kuzeni John. John da bizim için önemli bir karakter. Çünkü Riri'nin özellikle 3. bölümde yaptığı bazı seçimlerin John sebebiyle olduğunu gördük. Oraya da geleceğim. Temel olarak ben Hood karakterini çok ilgi çekici buluyorum ama dizide şu anda önemseyemedim karakteri. Zaten dizide sanırım bir iki karakter hariç kimseyle böyle aa bunun başına ne gelecek, buna ne olacak, şimdi neler yaşanacak gibi bir bağ kuramadım. Dizide benim en sinir olduğum şeylerden biri Riri'ye böyle Tony'nin mirasını devam ettiren, işte onun mirasını yüklenen, evet bununla böyle bir savaşıyor gibi, kendisi de emin değil. Çünkü Chicago'ya döndüğünde zırhını çalıştırabilmek adına zenginlerden çalarak, soygunluk yaparak geçinen Parker ve ekibine katılıyor. Süper kahraman dediğimiz şey siyah ya da beyaz olarak net ayrılır. Eğer böyle daha gri karakterler ki bunlar genelde villainlar olur. Yani mesela Loki gri bir karakterdir. Biz çoğu yapımda onu ana kötü adamımız olarak gördük. Fakat daha sonrasında bildiğimiz haline daha iyiye evrildi. Yani gri bir karakter. İlla Loki gibi bir karakter olmasına da gerek yok. Mesela Thanos bile bence <laughs> özellikle Marvel filmlerinde yansıtıldığı kadarıyla gri bir karakter. Çünkü onun düşüncesini de savunabiliyorsunuz. Yani aslında evrenin yarısını yok etmek mantıklı olmasa da evrenin sahip olduğu şeylerle nüfusun uyuşmamasından kaynaklı çözüm üretmek çok mantıklı bir istek. Yine de aldığı aksiyonlardan dolayı Thanos tabii ki de bizim ana kötülerimizden biriydi. Bu konu tartışılabilir. Çok uzun bir konu. Magneto mesela yine gri karakterlerden biridir. Ama süper kahramanlara baktığınızda genelde bu çok olmaz. Yani Thor'a baktığınızda evet ya bu karakter gri demezsiniz. Bu karakter tamamen iyidir. Seversiniz sevmezsiniz kişisel tercihinizdir ama Kaptan Amerika dünyanın en beyaz karakterlerinden biridir. Gibi gibi yani süper kahramanlar genelde biz o griliği çok görmeyiz. Riri'de şu an durum biraz daha farklı. Riri iyi biri olmak istiyor. Yapmış olduğu zırhı iyilik için kullanmak istiyor. İnsanlar için kullanmak istiyor. Doğru şeyi yapmak istiyor ama bunu yapabilmek için bir suça karışıyor. Suç örgütüyle iş yapıyor. Tabii Riri aslında şu anda genç bir karakter. Kanı kaynıyor diyebiliriz. <laughs> Dolayısıyla zırhını tamamlamak ve insanlara iyi bir şey yapmak için bunları yapıyor olması başta ona kötü bir şeymiş gibi gelmiyor ve Parker'la anlaşıyorlar. Burada hikaye yan karakterlerle biraz daha karmaşık hale geliyor. Biz Stewart adında bir karakter duyuyoruz. Stewart Clark, hatta eğer çizgi roman okuyorsanız bu karakteri biraz daha detaylı biliyorsunuzdur. Diğer bir adıyla Rampage. Punisher'la da böyle ilgisi vardı. Yanlış hatırlamıyorsam Punisher'a silah yapıyordu. Teknolojik şeyler sağlıyordu. Burada Stewart'ı yediler. <laughs> Biz Stewart'ın daha öncesinde Parker yani The Hood ve ekibiyle çalıştığını öğreniyoruz. Tıpkı Riri gibi teknolojik bir dehaymış fakat bir görev sırasında alarmı kapatmayı unutmasıyla birlikte ortalık karışıyor. Ekip diyor ki Stewart'ı biz ekipten atalım gitsin. Parker da bunu onaylıyor. Diyor ki evet bence de Stewart gitmeli. Sonuç olarak da Parker'ın kuzeni John Stewart'ı ekipten gitmesi adına öldürmüş. Biz bunu 3. bölümde öğrendik. Burası kırılma noktalarından biriydi. Çünkü Riri Stewart'ın John tarafından öldürüldüğünü öğrendiğinde John bunu itiraf etti. Ve ekibin de aslında Stewart'ın ölümüne bir tepki vermemesi, Riri'nin biraz daha neyin içine düştüğünü anlamasıyla birlikte aa ben sanırım doğru şeyi yapmıyorum, bu Parker'ın olayları nedir öğrenmemiz lazıma döndü. Şimdi bunları konuşuyorum, işte bu yaşandı, şu yaşandı. Bunun akabininde gelişen bazı şeyler var. Mesela 3. bölümün sonunda John'la yüzleştikten sonra biz Riri o sırada Parker'ın bu pelerini ne işe yarıyor, güçleri neler bunu öğrenmek için pelerinden bir parça aldı gizlice. John bunu fark etti, ortalık karıştı ve Riri John'u bir nevi ölüme terk etti. John oksijensiz kalarak hayatını kaybetti. Dizide soygun sahneleri çok güzel. Zaten bu Riri'nin işte John'la yüzleşmesi, o pelerinden parça alması yine bir soygun sırasında gerçekleşiyor. Soygun sahneleri çok eğlenceli olsa da ben karakterlerle bir türlü ilgilenemedim. Yani ilgimi çekemediler. Riri John'u öldürdü. Çok büyük bir şey baktığınızda. Yani ana süper kahramanımız, bu dizinin ana kahramanı, Tony'nin mirasını taşıması gereken kişi birini öldürüyor. Karakterle ilgili sevmediğim kısma gelmek istiyorum. Riri Chicago'ya geldi. Zaten zırhını çoktan yapmıştı. Yani bir zırh vardı ortada. Iron Man dediğinizde aklınıza gelen ilk şey ne? Tony'nin bir mağarada kendi imkanlarıyla, zekasını kullanarak ve elindeki imkanları kullanarak zırhını yaratmış olması. Evet, bu adam çok zengin. Oradan çıktıktan sonra kendisi daha makul bir zırh ayarlıyor, yapıyor ama bunu yapan kişi yine tamamıyla Tony ve biz bu yapım sürecine, yaşadıklarına tamamıyla şahidiz. Şimdi dizinin girişinde bana Riri'nin zaten bir zırhı olduğunu göstermen, üstelik bu zırhı çalıştırmak için en önemli araçlardan birini başka birinden kolayca temin ettiğini göstermen hiçbir şey ifade etmiyor. Çok üzücü ama hiçbir şey ifade etmiyor. Zırhı da bence görsel olarak çok güzel değil. Ben biraz da o çizgi romanlarda Tony'nin de zırhına benzeyen ama yine Riri'nin kendisine ait olduğu belli olan daha farklı bir yapıda çünkü. O kostümü görmek çok isterdim. Bazı fotoğraflar var diziden yayınlanan, böyle sanki zırhı yeni boyanıyormuş gibi ve orada böyle kırmızı boya varmış gibi gözüküyor. Eğer o fotoğrafı bulabilirsem şu an ekrana koymuşumdur zaten. Bu 6 bölümlük dizi Ironheart'ın, yani Riri'nin Ironheart olmasını konu alacak ki 3 bölümde de sürekli işte senin şimdi adın ne? Her zırhı kahramanın bir adı var falan dendiğinde Riri bilmiyorum ya bana insanlar bunu der falan deyip saçma salak isimler ortaya attı. Yani Ironheart'ı kabullenmesi ve o ismi tam anlamıyla alması son bölüme <laughs> kalacaktır. Oraya geldiğinde de kendine yeni bir zırh yapacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bir de olaylar iyice karıştı. Riri bu çeteyle, daha doğrusu Hood'la birebir bir savaşa girecektir. 3. bölümün sonunda gördük ki Joe'nun ölümünden sonra, yani kuzeninin ölümünden sonra Parker'a emrinde olduğu iblis kimse, onu artık görmedik hala, John'un kim tarafından öldürüldüğünü gösterdi. Biz Riri'nin böyle kostümlü halinin Parker'ın önünde belirdiğini gördük. İblis onu gösterdi. Şunu merak ediyorum. Teknolojiyle ilgilenen birinin, kendi gücü zırhından gelen birinin büyüyle, böylesine karanlık bir büyüyle nasıl baş edeceğini merak ediyorum. Ama sanırım diziyle ilgili merak ettiğim tek şey de o. Ya bir olmamışlık var, bilmiyorum. Bir böyle geçmiyor bir şeyler. Bir tam diyorum ki tam ısındım yani.
Tamam izleyeyim bari, ne ki akıyor zaten dizi 40 dakika her bölüm. Tamam hani okey, hiçbir sıkıntı yok. Sahiplenemedim karakteri, diziyi sahiplenemedim, karakterleri sahiplenemedim, kişileri umursayamadım ve Marvel'da sanırım son dönemdeki en büyük hata gelen yapımların, özellikle de dizilerin biz evrende nerede yer alacağını bilmiyoruz. Çünkü bize Moon Knight verdiler. Yok. Karakter yok ortada hiçbir şekilde. Bir bağlaya bağlaya WandaVision'ı bağladılar Doctor Strange 2 ile. Zaten Doctor Strange 2'ye bağlanacak diye muhtemelen WandaVision'da anlatabileceği çok daha büyük bir hikayeyi anlatmadılar. Bence şu anda olduğu haliyle çok güzel WandaVision. Marvel'ın en iyi dizilerinden biri. Ama bir onu bağlayabildiler. Bir de Loki şimdi Doomsday ile birlikte bağlanmış olacak. Ama yok yani. Bir türlü karakterleri, olayları nereye yerleştireceğini tam kestiremiyorlar. Yani Mrs. Marvel'ın dizisi çok rahat bir şekilde Captain Marvel'ın ikinci filmine yedirilebilirmiş. Biz karakteri tamamıyla orada tanıyabilirmişiz gibi gibi. Yani bu dizileri yapıyorlar ama tam olarak nereye yerleştirecekler, nerede duracaklar, ne olacak? Bence onları tam oturtmamışlar. Umarım Ironheart dizisi karakter doğru bir şekilde evrene oturtulur. Yani şimdi Doomsday geliyor. Tony Stark'ı en çok hissedeceğimiz film. Ama bu dizide mesela ilk Iron Man filmdeki kötüyü hatırladınız mı? Obadiah Stane. Böyle Tony'ye sanki bir baba edasıyla yaklaşıp aslında onu yok etmek isteyen bir manyaktı. Bu dizide onun oğluyla tanışıyoruz ama oğlu böyle babasının asla amaçlarını sahiplenmiş bir karakter değil. Tam tersi babasının mirasını reddeden biri. Kendine bambaşka bir hayat kurmuş burada ve kendine başka bir isim bulmuş. Hatta Joe diyor kendine. Asıl ismi ise Zeke Stane. Uzun haliyle Ezekiel olması lazım. Ezekiel Stane. Benim hatırladığım çizgi romanlarda Ezekiel karakteri Tony Stark'tan nefret ediyordu. Çünkü babası filmlerde de olduğu gibi Tony Stark'la çok takıntılıydı ve oğlunu Tony Stark'tan daha iyi bir şey olması için büyütmeye çalışıyordu. Bu da hem çocukta baskı yaratıyor hem de bir Tony Stark nefreti büyütüyor. Böyle bir şeyler hatırlıyorum. Dizide şu anda tam o kısımları işlemediler. Hatta böyle çocuk sanki hiç alakası yokmuş o işlerle. Asla babasının babası gibi düşünmüyormuş gibi davranıyor. Ve Riri ile de bayağı arkadaş oldular. Ezekiel Stane karakterine hayat veren kişi de eğer Star Wars izliyorsanız oradan tanıyacağınız genç Han Solo. Onların hikayesi nereye varacak, ne olacak bilmiyorum ama bu dizide yine böyle Tony Stark'ı çok hissediyorsunuz. Tony Stark'ı hissetmeseniz bile Iron Man filmlerini hissediyorsunuz. Ya en azından bir varlığını hissediyorsunuz. Tam böyle aşırı nostaljik, ah çok güzel diyemeyeceğim. Ben çok bile konuştum bu dizi hakkında ya. <laughs> Ya nefret etmedim bu arada diziden. Hani böyle ya yazıklar olsun ne çektiniz abi, ne izletiyorsunuz bize değil de tamam izliyorum da nereye varacak şimdi bu, hani bari bir karakteri tam olarak sevdirseydiniz bana. Ya Riri karakteri genç bir karakter ve genelde böyle genç, hafif travmalı <laughs> karakterlerle bağ kurmak direkt bana bu karakteri böyle aşırı triplerde verirsen zor oluyor. Riri'de de biraz öyle. Riri biraz tripli, kapalı kutu gibi. Çevresindeki insanları kendisine çok yakınlaştırmıyor ya da böyle o iç dünyasını çok paylaşmıyor. Çok güzel. Tamam, böyle kompleksli karakterler elbette yazılır ama annesiyle mesela bunları paylaşmıyorsa ya da atıyorum arkadaşıyla bunu paylaşmıyorsa seyirciye bir şey vermek zorundasın bu karakterle alakalı ki karakterle biz bağ kuralım. Diyelim ki of evet kız neler yaşıyor kafasında ama Söyleyemiyor ya. Hani biz de bunu yaşarız. Çünkü çok normal duygular. Yani bazen biz de kafamıza bir şey takıyoruz ama söylemiyoruz kimseye. İçimize atıyoruz mesela. Olabilir ama sonuçta biz bunun varlığının farkındayız. Yani seyirci olarak da o karakterin ne yaşadığını tam olarak anlamamız gerekiyor. 6 bölüm olması sıkıntı. İçerisinde çok fazla şey anlatmaya çalışıyor. Böyle bazı göndermeler yapıyor. İşte Tony ile bağlamaya çalışıyor. Ama açıkçası ben ne o mirası hissedebildim ne de Riri ile tam olarak bağ kurabildim. Bir iki seneye kalmadan <laughs> Doomsday'i alacağız. Arada bir Spider-Man gelecek. Şimdi Fantastic Dörtlü geliyor. Bu karakter nerede kalacak? Nasıl bağlanacak? Doomsday'de görecek miyiz? Göreceksek yani bence Tony ile ya da Doctor Doom'la özel bir sahnesi bile olması gerekiyor. Hani bu kadar Tony'nin mirasını sahiplenen ve Tony'nin mirasını yürüten kişi ise. Bunu yapmayacaklarsa karakteri şu an niye izliyorum? Yani muhtemelen Young Avengers işte kuruyorlar. Evet, çok güzel. Ama oraya gelene kadar sanki biraz vaktimiz var gibi. Bilmiyorum. Bu karakterin sonu nereye varacak? Nasıl bağlayacaklar? Ne olacak? Merak da ediyorum bir şekilde. Çok silik hatırlıyorum ama sanki The Hood karakterinin Doctor Doom'la böyle <laughs> bir bağlantısı vardı diye hatırlıyorum. Yani çizgi romanlarda bir şey kalmış aklımda ama bilmiyorum. Siz izlediniz mi diziyi? Yani bu videoyu açıp izleyip de diziyi hiç izlememiş kişiler olduğunu biliyorum. Hadi şimdi birbirimizi hiç kandırmayalım. <laughs> Ya bana sorarsanız Leyna bu diziyi izleyelim mi diye. Çok dürüst bir yorum yapacağım. Şimdi sonu nereye varacak? Bu dizi bizi nereye götürecek bilmiyorum. Son 3 bölümde bir şeyler değişirse, atıyorum evren için önemli noktalar olursa bilemeyeceğim orayı. Onu artık o zaman konuşuruz ama şu anda hani %100 izleyin, abi inanılmaz bir dizi ya da çok önemli falan diyemiyorum. Bu videoyu da zaten siz istediğiniz için çektim. YouTube'da anket açtım. Belki görmediyseniz. Sürekli zaten gönderiler kısmında konuşuyorum. Ya da Instagram'a gelebilirsiniz. Instagram'da çok aktifim. Son bir haftadır öyle bir aktifim ki ve bu devam edecek diye umut ediyorum. Kafamda çok güzel içerikler var. Bir anket yaptım ve o ankette dediniz ki evet video gelsin. <laughs> O yüzden burada oturdum. Siz de şu an bu diziyi konuşuyorum. Sonuç olarak böyle yani ben diziyi izledim. İzlerken ya çıtırdan bir keyif alıyorsunuz. <laughs> Ya da ben müzikleri falan beğendim. Natalie'nin olayları biraz keyifliydi. Ama onun dışında herhangi bir dizi yani. Burada bir parantez açmak istiyorum. Şimdi ben Moon Knight'ı mesela beğenen kişiler arasındayım. Oscar Isaac'in performansını çok beğendim. Karakteri de beğendim. Yansıtma şekillerini beğendim. Hikayesini beğendim. Ama tabii şu anda karakteri kaç yıl oldu görmüyoruz. Yani evrenin neresinde kaldı, unutuldu, gitti yavrum yazık. Bana kalırsa mesela keyifli izleyebileceğiniz bir Marvel dizisi. Onu önerebilirim. Hani şu anda evrende bir yeri yok. Çok mu önemli şu an? Hiç değil. Hiçbir şekilde izlemeseniz, hiçbir şey bilmeseniz bile hiçbir şey kaçırmıyorsunuz. Ama ben keyif alarak izlemiştim ve o diziyi önerebilirim. Ama Ironheart şu an için o noktanın yarısına bile gelemedi benim adıma. Bakacağız. Yani son 3 bölümü göreceğiz. Zaten <laughs> bu videoyu ben ne zaman atıyorum? Pazartesi ya da salı atıyorum. Bir iki gün sonra bölümler çıkıyor. Hani dediğim gibi bu böyle bir başlangıç olmuş olsun o zaman. Sizler diziyi izlediniz mi? İzlemeyi düşünüyor musunuz? Ya da bu videoyu buraya kadar izlediyseniz, anlattıklarımı hiç izlemediyseniz ne düşündünüz? Merak ediyorum. Yorumlara yazmayı lütfen unutmayın. Beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. <laughs> Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.